Kanalımdan bugün de hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Haşhaşlı, limonlu, çayınızın kahvenizin yanına sürekli bulundurabileceğiniz, bayatlamayan, buzluğunuzda her daim bulundurabileceğiniz çok güzel bir kurabiye oluyor. Hemen tarife nasıl yapmışım başlayalım. 125 gram kadar tereyağı veya margarini kasemize alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim üzerine. Bir tane normal küçük veya orta boy yumurta ekleyelim. Bir su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Şöyle bir tane limonun kabuğunu rendelemiştim. Bir bütün limonun kabuğunun rendesi ekliyoruz arkadaşlar. Ona yeterli geliyor. Limon suyu eklemenize gerek yok. Sadece böyle aromasını alsın yeterli. Herhangi bir ekşilik istemiyoruz. Şöyle sıvı malzemeleri bir karıştıracağım. Tabii katı yağımız oda ısısında olursa daha kolay parçalanacaktır. Şimdi şöyle yarım su bardağı nişasta kullanacağım önce. Buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. İlk etapta klasik su bardağıyla 2 su bardağı un koyuyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Un ihtiyacı olunca, yani yoğururken bakacağım arkadaşlar. Eğer ihtiyaç varsa un eklemesi biraz daha yapacağım. Şimdi kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı silme dolusu kabartma tozu ekledim. 2 yemek kaşığı da mavi haşhaş ekliyorum. Eğer haşhaşınız yoksa kullanmayabilirsiniz. Sade limonlu olarak da yapabilirsiniz. Sadece kurabiyeye böyle çıtır çıtır bir lezzet verdiği için haşhaşı da tavsiye ederim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Biraz toparlayacağım. Çok ele yapışan, hala böyle sıvı bir, akışkan bir hamur gibi ise biraz daha un eklemesi yapacağım. Evet, ele çok fazla yapışıyor gördüğünüz gibi. Hala toparlanan kıvamda değil. Tabii yoğurdukça da daha da sıvı hale gelecek. Daha da yapışkanlığı artacak. O yüzden yarım su bardağı daha un ekliyorum. Hemen kurabiye hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Yine koyu bir hamur yapmıyoruz arkadaşlar. Yine hafif ele yapışan bir kıvamda kurabiye hamurumuz olacak. Bakın bu şekilde. Diğer temiz elinize aldığınızda yapışmayacak ama son derece yumuşak olacak. Kıvamı bu şekilde olmalı ki kurabiyeniz lezzetli olsun. Ağızda dağılan, ısırdığınızda pudra şekeri gibi ağızda dağılan kurabiyeleriniz olsun diye hamurun kıvamı çok önemli.
Asla ununu fazla kaçırmayın. Şimdi fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Hemen hızlı bir şekilde minik minik lokmalık yuvarlaklar yapıp tepsime diziyorum. Yağlı kağıdınız yoksa fırın tepsisinin tabanını güzelce yağlayıp dizebilirsiniz. Maksat yapışmaması arkadaşlar. Verdiğim ölçülerden tam bir fırın tepsisi dolusu kurabiye çıkıyor. Sayabilirsiniz. Ekrandan ben saymadım. 180 derecelik fırına gönderiyorum. 20 dakika kadar altı kızarıp üstü kızarmadan fırından alıyoruz arkadaşlar. Sadece 20 dakika pişiriyorum. Tabii fırından fırına değişebilir arkadaşlar bu süre. Şöyle kenar kısımlarındakiler kızarmaya başladıysa, altı da böyle pembeleştiyse kurabiyemiz pişmiş demektir. Üstünü kızartmayacağız. Üstü bu şekilde beyaz kalacak. Şimdi soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra kurabiyemi şöyle bölüp içini göstereceğim pudra şekerine bulamadan önce. Bakın bu şekilde çıtır çıtır içerisinde haşhaşlı, limon aromalı çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Kaç tane yediğinizi sayamayacağınız lezzette. İnanın boyutları da küçük küçük, tam böyle bir lokmada ağzınıza atmalık bir kurabiye. Eğer buzlukta saklamak istiyorsanız pudra şekerini bulamadan bu şekilde saklama kabına koyup saklayabilirsiniz arkadaşlar. Dondurucunuza atabilirsiniz. Pudra şekerini buladıktan sonra servise hazır hale gelmesi lazım. Pudra şekeri biraz yumuşamasına neden olur. Çok fazla bekletmeden hemen tüketin diyorum 1-2 gün içerisinde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.